Bekle. Biraz çılgınlık yapmamız yok mu? Aslında çocuk sesi olsaydı şey diyecektim. Ben Ersin yeğeniyim falan. Evet, Memo hazır mıyız?
Hazırım kardeşim.
Bakalım. Evet. Ama bu kanka oda doluydu, bekle bir. Şöyle yeni atılan bir oda. bir ve dört. Oh, ne ara doldu ya. Benim şey nerede ya? Dur. Firavun geldin kardeşim. Firavun'un girişi çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor. Kardeşim bir istek atmayın. Bir dakika. Bir dakika. Ee, kanka oda doluyor. Bildiğin üçe dört ya odalar. Fullemişler ha. Aha. Tamam açık zaten. Ya doldu.
Ah siktir lan.
Hadi. Ya bunların bu tepkileri var ya. Bak. Şöyle tepki vermeseler bir de. A bir ve dört.
Küfürlü tepki mi?
Evet ya. Adam inanmıyor mesela. Yalan. Ah seni.
Oğlum ben girmiş.
Ananı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Allah'ını seviyorsan çıkma.
Kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ersin abi.
Efendim kardeşim.
Abi ne yapıyorsun abi?
Ersin abi.
İyiyim kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz?
Abi yayında mısın?
Ya abi ben şok oldum ya.
Yayındayım, Ha. Kardeşim niye tepkileriniz böyle ya? Beni bitireceksiniz ha yayında.
Abi ya ilk defa yani. Ben şaşırdım ya.
Abi hayatımda ilk defa o kadar izliyorum, ilk defa.
Oy.
<laughs>
Şu an şok geçiriyorum yemin ederim.
Valla şoktayım lan. Abi seni çok seviyorum lan.
Teşekkür ederim kardeşim.
Allah'ım yarabbim ya.
Size şöyle popülerlik de atıyorum. Anımız olsun.
Abi mesaj yazdın mı?
Yok, kalp attım ama. Olur mu?
Adamsın abi ya.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Abi görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Sen de abi. Kendine iyi bak abi.
Hiç zahmet etme.
Şimdi Memo da kaçtı. Aa dızcı.
Senin.
Selamünaleyküm.
Lan. Lan Ersin Yekin geldi.
Yok canım.
Kardeşim.
Aleykümselam.
Oy.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Oy.
Eyvallah abi, sen nasılsın? İyisin?
İyiyim kardeşim. Siz nasılsınız? Dördüncü lazımmış.
Yok daha neler amına.
Aynen aynen.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Yemin ederim hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ha.
Böyle bir şey yok.
Doğru diyor ya, vallahi şaşkınız ya.
İbo tüylerim diken diken oldu ha.
Lan ben gördüm. Dedim Firavunludur.
Ya bu nasıl bir giriştir ya?
Ersin bir Ersin Yekin yazdı, ona şaşırdım.
<laughs> Geziyorum ya bugün.
Bak hep hep mezarcı bekliyordum, hep mezarcı bekliyordum.
Ha.
Var ya, nasıl bugüneymiş.
Ya mezarcı yok, mezarcı değil. Valla ben küfür ya.
Ya ben bir şey sorabilir miyim Ersin?
Ha, buyur kardeşim.
Ersin abi gördük.
Ee, nerelisin sen?
Siirt.
Siirt. Ya geçen bile bir muhabbet döndü, dediler Ersin Vanlıdır falan. Biz de çok sevindik.
Ha orada da ama ben orada bayağı kaç sene kaldım ya. Ben üniversiteyi orada okudum biliyor musun?
Şeyde mi bu, Van'da mı?
Yüzüncü yıl. Aynen.
Ee, hangi bölüm okuyordun?
İktisat.
Yaş kaç bu arada? Ben tam bilmiyorum da yanlış şey yapmayalım ya.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz yaşlıyız ya o zaman.
Ha. Kardeş kaçıyorum ben o zaman.
Valla ben sevindim dedim.
Ha.
Elim ayağım titriyor yemin ederim ha.
Sevindim dedim. Hani Vanlı birisi böyle güzel oyun oynuyor. Takip ediyoruz seni ya. İzliyoruz yayınlarını falan.
Ersin abi.
Ha, eyvallah eksik olmuyor. Efendim?
Abi sıralamada kaçıncı sıradasın ya? Takip ediyoruz devamlı. Altıncı sıraya geçmişsin.
on ya. altıda benim sahte hesap bu. Bilmiyorum kim olduğunu da. <laughs>
He, bu S altı olan.
Ha evet. O Terzioğlu bir de yapmışız. <laughs> He,
Aynen aynen.
Aynen.
o- Aynen öyle biliyorum oraları da.
Mahallenin adı.
Free Gaming lider.
Eyvallah abi, baş tacısın.
Hadi kendinize iyi bakın ben kaçtım. Görüşürüz.
Tamam.
Allah'a emanet olun. Nasıl?
Buca'ya gitti demiş. Yok ya kimse bir şey istemiyor vallahi. Bakalım. Süleyman. Süleyman. Süleyman sesin gelmiyor. Süleyman. Süleyman çıkıyorum ben. Ah be. Süleyman'ın sesi yoktu ya. Kim bilir neler diyordu. Bu ne? Free Turks. Motosiklet aldı. Aa burada şey mi yapıyorlar? beş tavuk atana oda kurulur. O ne ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber kardeşim?
İyidir, senden ne haber?
İyi. Ne yaptın o işi?
Ciddi mi ya? Vallahi nasıl denk geldi ya?
Ha, şey yapmışsın. Oda daveti atmışsın.
Soda davet atmadım ya. Karıştırdın herhalde, bayraktan geldin de.
Ha, aynen.
Nasıl denk gelir ya? Yemin ederim ya.
Özellikle bu odaya girdim.
Yemin ederim böyle bir şey olamaz.
Niye? Yoksa sen de beni mi bekliyordun?
Nasıl denk geldi? Şaş- şaşırdım, seni görünce mutlu oldum ya ben.
<laughs>
Kral vallahi var ya. Seni çok seviyorum ben ya.
Eyvallah kardeşim, eksik olma. Teşekkürler. Livik mi oynuyorsun? Livik nasıl ya? Çok şey stresli ya, biliyor musun? Rank kasan için. Yani adamı bitirir ya. Bana öyle geliyor.
Ben şey yapmıyorum. Hani eee rank kasmıyorum. Siz Fatih falan kasıyorsunuz. Görüyorum videolarda da.
Aynen.
Öyle sallamasyon giriyoruz.
Ama
Emülatör değiliz zaten biz.
aa, mobil mi?
Android, Android. Aynen Android'den giriyoruz ya, öyle güzel oluyor ya ama. Bir eksi en son yüz elli beş mi yemiştin ya? Bir görmüştüm bir ara. Çıldırıyordum.
Ya şu hilecilere karşı bug var ya, bug muhabbetine biraz yedim. Onun dışında da normal
Bir de Ghost'larım var. Ghost'larını te tersliyordum. Tam göremiyorum.
abi.
Ben astsubayım biliyor musun? Böyle arada bir YouTube'da girdiğimde ana sayfama geliyor, senin videoların düşüyor.
Aa, nerede? Nerede astsubaysın?
Ben, ben şu an İstanbul'dayım.
Hmm. Neresinde?
Maltepe'de. İkmal Maliye'deyim.
<clears throat> Allah kolaylık versin ya.
Video mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun şeyde?
Yok ben ya yayındayım, geziyorum ya.
Gece videolar çekiyordun sanırım. Sabah doğru kasıyor çekiyordun.
Odaları geziyorum, böyle muhabbet ediyoruz.
Allah razı olsun ya. Kral.
Sen
Vallahi gördük, mutlu olduk seni görünce.
eyvallah, sağ olasın kardeşim. Lan şöyle oyunu anlıyorsun değil mi? Oyunu oynuyorsun yani, biliyorsun oyunda neler olduğunu.
Oynuyorum oynuyorum.
Ha. Sana bir araç yollayayım. Hatıra olsun.
Oo, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Sana kolay gelsin, ben kaçıyorum o zaman.
Not yazdın mı altına?
Aa, kalp attım. Yani mesaj panosunda gözükür.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Hadi iyi akşamlar.
Memnun oldum.
Görüşürüz. Ben de memnun oldum. Sağ olasın.
Evet. Bakalım.